Evet, hattımızda Hakan Bey var, bizi İzmir'den arayan.
Merhaba Özlem Hanım.
Merhaba Hakan Bey, ne almak istiyorsunuz ve kaç para?
Merhaba. Ee, ben sıfır bir araç almak istiyorum. elli altı bin T L.
elli altı bin liralık sıfır araç.
Evet. Evet.
Peki, evli misiniz, çocuk var mı, sizi tanıyayım?
Evliyim, bir çocuğum var. Ee, bir yaşında bir çocuğum var.
Allah bağışlasın.
İki senelik evliyim. Teşekkür ederim.
Bugün de herkes iki senelik evli, herkes Ankara'dan arıyor. <laughs> Toplandınız. Pardon, siz İzmir, İzmir'den arıyorsunuz.
Ben İzmir'den, İzmir Buca'dan arıyorum.
Tamam. Peki istek mi, ihtiyaç mı bu araba?
İhtiyaç. Ee, bizim bir çocuğumuz var bir yaşında, demin de dediğim gibi. Hani çocuk bir yere giderken e, biraz sıkıntı oluyor.
Evet.
E, bebek arabası falan.
Ne oluyor? Otobüs, otobüse binemiyor mu çocuk?
Efendim?
Otobüse binemiyor mu çocuk?
Hayır, otobüse binmiyor maalesef. Bebek arabası olduğu için biraz sıkıntılı oluyor. Yani bindirip indirmek falan. O yüzden bir aracımızın olmasını istiyoruz.
Evet.
Ee, elli altı bin T L araştırdım. Gözüme kestirdiğim bir araç var.
Eşiniz de istiyor. Yani şimdi para durumu varsa neden olmasın?
Evet. Evet, eşimle mutabıkız bu konuda.
Tabii.
Kendisi de istiyor.
Peki. İzmirliler para harcama konusunda gayet iyilermiş. Öyle mi? Öyle bir rivayet duydum.
Evet. Yok, öyle değil aslında. Hani ihtiyacımız oranında biraz harcıyoruz biz.
<laughs> Peki. Hemen bakıyoruz. Bugünkü para durumunuz elli altı bin liralık araba almak için müsait mi değil mi? Ne kadarlık gelir var?
Gelirim üç bin T L.
üç bin lira. Giderler?
Gider bin iki yüz T L civarı.
bin iki yüz lira civarı. Peki.
Hı hı.
Borç?
Borcum yok.
Borcunuz yok.
Hı hı.
Peki. Birikim var mı?
Birikim yirmi sekiz bin T L birikimim var. E, bankada vadeli hesapta.
Hı hı. otuz iki yaşındasınız. yirmi sekiz bin liralık birikim var.
Evet. Hı hı.
Peki elli altı bin liralık araba istiyorsunuz. Nasıl ödeyeceksiniz bu arabayı?
Evet. E, yirmi sekiz bin T L zaten peşin, peşin param var. E, diğerini de araç kredisiyle tamamlamak istiyorum.
Evet.
otuz altı ay vadeyle hesaplamalarıma göre bin T L'ye falan düşüyor otuz altı ay vadeye yaydığım zaman aylık.
Ha, sordunuz da. Evet. Peki.
Hı hı.
Ben bugün size gayet güzel hesaplamalarınızı yapmışsınız, hazırlanmışsınız. Tebrik ederim.
<laughs> Teşekkür ederim.
Ee, gayet iyi gidiyorsunuz Hakan Bey. Ben bugün size elli altı bin liralık bir araba için red veriyorum.
Neden? <laughs> Red veriyorsunuz Özlem Hanım?
Red veriyorum. Hemen nedenini söyleyeyim.
Evet. Hı hı.
Çünkü neden arabanın elli altı bin lira olmasına ihtiyaç var onu anlamadım. Daha düşük rakamlı bir araba alabilirsiniz.
Evet.
Her ay bin lira ödeyeceğim diyorsunuz. Geliriniz üç bin lira.
Evet.
Gelirinizin üçte biri araba borcuna gidecek. Üçte biri.
Hı hı. Üçte biri.
Evet.
Evet. Ama giderim bin iki yüz T L'ydi.
Halbuki siz bu...
Gideriniz bin iki yüz lira ama e, bakın e, sizin bütün gideriniz için giderinizin içerisinde üçte birinin arabaya gidiyor olması birazcık yüksek. Bunu biraz daha azaltabilirsiniz benim görüşüm. Hı hı. Ama her zaman son karar sizin. Yeni çocuğunuz da olmuş.
Evet.
Dolayısıyla e, arabalar da bir yere kaçmıyor. Bir de arabayı aldığınız zaman esas masraf başlıyor.
Tamam.
Bunu da unutmayalım. Yani bunun kaskosu var, vergisi var, araç muayenesi var, benzini var. Değil mi? Bunları hesaplamak lazım.
Tabii. Tabii. Çok teşekkür ederim Özlem Hanım.
Daha ucuz bir araba almanıza onay veriyorum. Anlaştık değil mi?
Tamam, tamam. Çok teşekkür ederim. Biraz daha araştıralım biz o zaman.
Tamam, anlaştık.
Teşekkür ederim. İyi akşamlar.